Androgenetik alopesi, genetik yatkınlığı olan bireylerde androjenlere bağlı gelişen yaygın saç dökülmesidir. Kelliğin en sık sebebidir. Erkeklik hormonu ile ilişkili olduğundan erkek tipi saç dökülmesi olarak adlandırılır. Androgenetik alopesi saç büyüme döngüsünde aktif büyüme evresinin kısalması ile ilgilidir. Saç foliküllerinde güçlü terminal saç kılları yerini vellus tüylerine bırakır. Nasıl başlar? Alopesi, kellik için saç folikülünün belirli bir süre boyunca yeterli dihidrotestosteron, D H T, maruz kalması gerekir. Erkeklik hormonu olarak bilinen testosteron, beş redüktaz ile aktif metaboliti olan dihidrotestosteron, D H T, A dönüştürülür. Dihidrotestosteron, D H T, saç kökleri üzerindeki reseptörlere bağlanarak terminal saç foliküllerinde küçülmeye neden olur. Foliküllerden zayıf, ince ve renksiz, vellus, saçlar üremeye başlar. Bu süreç testosteron hormonuyla ergenlik sonrası hissedilmeye başlar ve yaş ilerledikçe etkisi daha görünür hale gelir. Androgenetik alopesisi olan erkeklerde, saç foliküllerinde beş redüktaz ve dihidrotestosteron, D H T, miktarı artmıştır. Bu artış çevresel ve genetik faktörlerle olur. Erkek tipi saç dökülmesi genellikle alnın açılması ve başın tepe kısımlarında saçların zayıflamasıyla başlar. Çevresel ve genetik faktörler saç dökülme miktarını etkiler. Ancak, erkeklik hormonu sebebiyle ilerleyen yaşlarda saç dökülmeleri erkek olmanın doğasında vardır. Peki saçların daha az kaybedilmesi ve hali hazırda saçların daha güçlü olması için neler yapabiliriz? Damarları genişleterek kan akımını arttırır. Yeni kan damarları yapımını sağlar. Keratinositlerin daha uzun süreler etkili kalmasını sağlar. Vellus tüylerinin terminal kıllar haline gelmesini sağlar. Saçların güçlü ve çok görülmesine yardımcı olur. Diüretik etki gösteren aldosteron benzeri steroid bir ilaçtır. Androjen reseptörlerine bağlanır. Androjenin etkisini bloklar. beş redüktaz aktivitesini azaltır. Hipotansiyon, elektrolit dengesizliği, mide bulantısı, kusma, iştahsızlık ve ürtiker gibi yan etkiler görülebilir. Testosteronun D H T'ne periferik dönüşümünü bloke eden tip iki beş redüktazı inhibe eder. Başın tepe kısmı ve orta kesimlerdeki saç kayıplarında daha etkilidir. Yeni saç çıkışı tedaviye başlandıktan yaklaşık altı ay sonra olur ancak gözle fark edilmeleri daha uzun sürebilir. Saç çıkışının devamı için ilacın kullanılmaya devam etmesi gerekir. İlaç bırakıldığında ilacın faydaları da biter. Finasterid hamile kadınlarda ve çocuklarda kullanılmamalıdır. Erkeklerde ise yaklaşık yüzde iki oranında cinsel, seksüel fonksiyon bozukluğu yapabilir. Uygun kişilerde saçın sık olduğu bölgelerden cerrahi yöntemlerle seyrek olduğu bölgelere taşınmasıyla yapılır. Öneriler: saç derinize masaj yapmanızı sağlayacak seyrek taraklar ile saçlarınızı hafif hafif tarayarak derinize masaj yapmanız. O bölgede vazodilatasyonu uyararak saç foliküllerinin daha iyi kanlanmasına yardımcı olur. Minoksidil içeren şampuanlar kullanmak saçlarınızın güçlenmesine yardımcı olur. Doğal ve organik besinlerle sağlıklı beslenmek tüm bedeninizin daha güçlü olmasını sağlayacaktır.
Bol sebze ve meyve tüketmeye gayret edin. Kısa saç kesimi saç köküne binen yükün daha az olmasını sağlayacak ve dökülmeleri arttıracaktır. Planlı ve düzenli bir hayat yaşamanız stresinizi azaltacaktır. Saçlarınızın sağlığı için stres seviyenizi takip edin. Gerekiyorsa profesyonel destek alın. Eğer sizin de alnınız açılıyor ve başın üst kısımlarında veya genel olarak saçlarda zayıflama ve seyrelme fark ediyorsanız Cildiye Dermatoloji Polikliniğinden randevu alabilirsiniz.